Oradaki o Dravid halkının bir takım inançlarına baktığınızda bizim Mezopotamya Sümerlerininkine, hatta Sümer kelimesi bile Sumeru olarak geçiyor şeyde, Hint metinlerinde. Yani Sümerlilerin taşıdığı anlamda etkisi var. Mesela şey var Hindistan'da, bu Todo kabileleri var. Bu Todolar Dravidlerin bir koludur. Çok spesifik bir koludur. Bugün onların neydi yaşadığı yer, Nijali miydi neydi? Hindistan'ın orta yerinde bir şey bunlar. Sayıları da 100 bin kadar kaldı. Fakat Dravid halklarının en eskilerinden biri. Muhtemelen Sümerler dönemine kadar çıkıyor. Mesela Todo halkının inançlarına bakın, tanrı isimlerine bakın, mimarilerine bakın. Çok belgesel var. Mutlaka yani hani bir ara geniş bir zamanda bakın. İnanılmaz derecede Sümer, zaten bu konuda çok çalışma var. Yani Sümerlilerin doğudaki mirası Todolar diye.
Mirası.
Hani oradan baktığınızda dini anlamda da bir şey var ama tabii o kadar güçlü değil yani. Ama kültürel olarak var.
Peki hocam kaldı mı göstereceğim bir slide?
Bu